Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir nulls Brawl Stars videosuna daha başladık. Uzun süredir gerçek Brawl Stars videosunu çekmiyorum. Gerçek Brawl Stars videosunu çekmemi istiyorsanız like atıp abone olun. Ben bir de şarjım yerine. Size bir şey göstereceğim. Dur. Ön üstteydi, evet. Bak. 1300 kupa. 1200 kupa. 1200 kupa. 1200 kupa. Daha 1248, 1275, 1286. Bugün de Surge kasacağız. Kostüm şu olsun. Yapabilirsek arkadaşlar Surge'ü bir 25 kademe yapabileceğim. Tabii o da yapabilirsem zaten 12.000 kupayım. Kulübü de göstereceğim gelmek isteyenler için. Merak etmeyin. Kulübümüz 37.000 kupa çünkü 3 kişiyiz kulüpte. Gelin de kulübümüz gelişsin. Önceki kulübüm daha çok kupaydı. 400.000, 500.000 kupaydı. O kulübe herkes çıktı diye sildim o kulübü. Bayram kurşun alıyor. Kalan takım şarjını da öyle. Arkadaşlar biraz saklanacağım çünkü kupa kasmak normalde ben her gün saklanmakla yapıyorum ama pustuğumu düşünmeyin. Mesela bak şu Daryl'a dalacağım. Kaçıyor adam ya. Bu iki seviyede oldum. Öldüm. Hadi be bizim takım, yapın bir şeyler. Yapın bir şeyler hadi Allah için. Lütfen bak bu ölme. Bu ölme. Bu ölme. İkinci olsak da bana iyidir. Byron vs Byron yapamaz. Bizim Byron hiçbir işe yaramadı ya. Artı 50 verdi. Hemen kulübün ismini göstereyim. Mos benim arkadaşım. TikToker de arkadaşım. TikToker'i zaten biliyorsunuz, Elif. O da 11.000 olur. Ne yazmışım? Yüksek telefon musun? Niye kimse gelmiyor?
Hemen ismi gelen gelsin. 100.000 ve seviyorsunuz arkadaşlar tabii ki de. Bir dakika. Ben niye bunu başkan yardımcısı yaptım? Bir başkan yapıyordum. Ve düşüreceğim. Ne? Kıdemli yakın. Sen böyle kıdemli üye sana iyidir. Bu kostüm bana uğurlu gelmedi. Şu kostüm daha güzel oldu. O kostümde çünkü tekte 19 rütbeye çıktım. Tekte 19. rütbe. Tekte 19. rütbeye çıktım arkadaşlar. Şimdi bunlara birinci olmaya çalışacağım. Gelme bak, kit misin dit misin? Bakın arkadaşlar. Kitin arkasından gideceğim. Dur gel hadi gel. Hadi ya. Saklanacağım. Takım arkadaşlarım gitti. Kalkanı da basamadım ya. 11 saniye sonra daha ya. Ha, bizim kit ölecek ya. Ya bizim kit ne yapıyor, ne yapıyor? Adam onu alacak. 10 yük mü? Yuh! 10 yük ne ya? Git. Hadi git lan hadi. Hadi lan git. Güzel oyna hadi. Anladım arkadaşlar, saklanmamız gerek. Saklanmadan kupa kasılmıyor. Onu anladım. Daha 4 takım var ya. Alana bak, 4 takım. 13 yük. Abi yuh ya. Yuh ya. Ne yapıyorsun sen Kit? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uf, kasamıyorum ya. Lily alacağım, onu kasacağım da Lily'm de zaten 1400 kupa. Kupa var.
İşte ikisi de gitti. Evet, ben şimdi ne bu? Kalk lan. Hadi lan ölmeyin. Hı. İkisi de gitmesin mi? Aa, ikisi de gitti. Ben de bok yiyeceğim.
Orada baz var hala.
Ben bittim. Adamlardaki yüklere bak. Para git Allah için ya. Ya zaten abi hiçbir şey yapamıyorum, burada kaldım. Abi burada kaldım ben. Nasıl alamadınız lan? Nasıl alamadınız? Allah sizin bin türlü belanızı vermesin. Dur bari TikToker'le oynayayım. Gel lan. Videodayım yazacağım. Yazdım videodayım diye. Ay yanlış yazdım. Kasıyorum. Hadi bakalım hazır ver. Başladık, o da video çekiyor. Hemen.
Allah'tan yanıma başka adamlar gelmiyor. O geldi de. O biraz güzel oynuyor. Lan yanlışlıkla kalkan bastım. Kendi kafama ya. Elif vur Elif. Ah be. Kaç. Kaç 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 kaç. 6 yüküm var ama canım da bayağı az. İnşallah birinci olabiliriz de. Artı 275 gelebilir. Değil mi arkadaşlar? Oha! Başka Surge de mi var la bizde? Oha lan. Oh, bye bye. Elif. Pro ya. Pro abi pro. Kendi hesabı zaten daha kendi direkt kendi hesabı zaten 20.000 kupa. Hop hop. Öleceğim öleceğim. Bizim Surge de fena oynamıyor değil. Hayır hocam hocam.
Bu hiper şarjı
Aa, bu el bizde. Tamam. <laughs> Hiper şarj basmaya mı çalışıyorum? Tekrar tekrar gelseydim be. O da Leon kasıyormuş arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Elimiz. Hastayım yazacağım. Tamam arkadaşlar, cidden de hastayım. Okulda düşüp kafamı vurdum yere. O yüzden kafamı kırdım neredeyse. Neyse arkadaşlar hazır gel. Ne yazacak bir bakalım.
Calm down, everyone.
Sağ ol yazdığıma göre. Hadi bakalım. Aa, karşıda da aynı kostümlü Leon. Abi tik gelmiş adam ya. Tik ne ya arkadaşlar, 2 günde nasıl yaptım ama 31 kademe. Çok güçlü. Ben Lily ilk önce arkadaşlar ben Kenji'yi yapmıştım. Sonra Amber'ı yaptım. Yok, Amber'ı yaptım. Ondan sonra yine Amber'ın kupası düştü bir el oynadım diye. Ondan sonra da işte arkadaşlar Lily yaptım. Öyle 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 yaparak kendimi geliştirdim. Pusacağım diyecektim de pusmuyorum. Yanlış anlamayın. Oha, daha 3 kişi, 3 takım mı var be? Lan vuramıyorum, 3 keredir vuruyorum, adam vur. Adamı vuramıyorum. Canım. Canım 4000'e düştü lan, adam bana 3 kere vurdu, 4000'e düştü canıma. Hadi oğlum, bu halde birinci olursak var ya, yuh bize yani biz. Ay Elif gitti. Kaç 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 kaç. Hop şuraya saklandım Elif gelene kadar. 11 yükü var adamın ya. Elif de geldi. Elif geldi bu sefer de diğeri gitti. Şansa bak ya. Bro gelme. Gelme. Yok, bizim tik yapamaz asla. Çünkü çok bot gibi oynadı. Allah'tan ikinci olmuş. 23 kademe yaptım. Bu elden sonra da kapatacağım zaten. Elif de güzel bir kostüm çekti. Mecha Leon almıyor bu ya. Mecha Leon almıyor. Deli herhalde ya. Mecha Leon çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir de efsanevi kostüm. Eyüp diyor ki hiç güzel değil. Tamam ya. Bak abi, bu yükleri alıp kaçıyorlar ya. Nefret ediyorum bak. Ha, takım arkadaşlar da geldi. Oldu mu olmadı. Hop kalkanı bastım. Kalkanı bastım sanki ne işe yarar. İkimiz de gittik ya. Kenji de gitti. Yok, Kenji gitmemiş. Go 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 go. Kendimi ikinci seviye yaptım. Şu kılıcı bir çıkaramadım ha. 3 eldir şu kılıcı bir çıkaramadım gitti. Bu elden sonra da zaten video bitecek. O yüzden hemen hızlıca.
Helal olsun Kenji. Arkadaşlar Kenji bizim sayemizde yapmadı.
Havalı Kenji.
Havalı Kenji, havuç kapalı. Kenji zaten bir hafta sonra oyuna geliyor gibi. Oo, bir mermi bile değmedi. Bir mermi bile değmedi. Aa, canım çok az. Bunun kalan takım sayısı daha 3 mü? Hayır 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 hayır. Köşeye sıkıştık. Bana iki tane koysa Squeak zaten gebereceğim ya. Burada burada. Onu da aldım. Hayır arkadaşı da oldu. Yok. Ama o Squeak var ya. Son anda aldık ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atıp bu kim lan? 1000 kupalık bir kulübe katılmış arkadaşlar davetler. Ben kabul ettim, hadi gel. Gel gel.
Ben de verdim.
Tamam bekleyip sana vereceğim. Yorum. Ömer. Ömer. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atıp yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunu bilin ki arkadaşlar seviliyorsunuz. Lütfen like atın.
He.